Tay yeşil papaya salatası. Güneydoğu Asya mutfağının kalbine, Tayland'ın İsan bölgesine doğru yolculuk yapıyoruz. Karşınızda Som Tam, yani meşhur Tay yeşil papaya salatası. Bu sadece bir salata değil, beş temel tadın mükemmel bir dengede buluştuğu adeta bir lezzet patlamasıdır. Som Tum'un ruhu rendelenmiş yeşil papaya ile başlar. Olgunlaşmamış, hafif kıtır kıtır papaya bu yemeğin dokusunu belirler. Ona eşlik edenler ise taze kiraz domatesler, çıtır taze fasulye ve tabii ki yer fıstığının zengin dokusu. Ancak bu salatayı unutulmaz yapan sosudur. Bir havanda ezilen taze sarımsak ve keskin acı biberler ateşli bir başlangıç yapar. Ardından misket limonunun asitliği, balık sosunun umami tuzluluğu ve hurma şekerinin zarif tatlılığı eklenir. Bu karışım tek bir lokmada baharatlı, ekşi, tatlı ve tuzluyu bir araya getirir. Geleneksel olarak büyük bir havan, krok, içinde hazırlanan som tum sadece malzemeleri karıştırmakla kalmaz. O malzemelerin özlerini birbirine geçirmeyi hedefler. Sonuç, ferahlatıcı, canlı ve inanılmaz derecede bağımlılık yapan bir tat deneyimi. Eğer Tayland mutfağının ruhunu gerçekten tatmak istiyorsanız Som Tum'u es geçmeyin. Bir kaşık alın ve bu otantik Tayland lezzetiyle kendinizi serinletin. Bugünkü tarifim Tayland usulü yeşil papaya salatası. Haydi başlıyoruz tarifemize şefimizle. Şimdi papaya soyulur, çekirdekleri çıkarılır ve ince uzun şeritler halinde doğranır. Daha çıtır olması için soğuk suda kısa süre bekletilir ve süzülür. Sarımsak ve acı biber ezilir. Üzerine şeker eklenir. Limon suyu ve balık sosu ilave edilip karıştırılır. Domatesler eklenir ve hafifçe bastırılır. Son olarak papaya ve havuç eklenir, nazikçe karıştırılır. Servisten önce üzerine yer fıstığı serpilir. Kanalıma abone ol, beni takip et, hoşça kal.